İyi akşamlar sevgili seyirciler. Bir hafta aradan sonra basın toplantısı ile yeniden karşınızdayız. Evet, milletvekili adaylarını sırayla programımıza konuk ediyoruz. Bu akşam da Milliyetçi Hareket Partisi 1. sıra milletvekili adayı Sayın Murat Yapıcı var. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sayın Yurdaer Bey.
Evet, Sayın Murat Yapıcı ile sıcak bir söyleşi yapacağız. Gazeteci arkadaşlarımız sorularını soracaklar. Sayın Yapıcı sorulara cevap verecek. Efendim, referandum sonrası Milliyetçi Hareket Partisi olarak seçim çalışmalarına ilk başlayan parti oldunuz Milliyetçi Hareket Partisi olarak. O günden bugüne kadar ne kadar yol kat ettiniz? Çalışmaların boyutu nedir? Öncelikle bunları alabilir miyiz sizden?
Referandumdan sonraki süreçte bizim aday adaylığı sürecimiz vardı. Bunu hep beraber yaşadık. Bildiğiniz gibi 6 aday adayıydık. Bu aday adayları arkadaşlardan hem genel merkezimizin araştırmaları hem yapılan anketler, ayrıca tüm üyelerin katılımıyla yapılan internet üzerindeki oylamalarla adaylarımızın tespiti süreci tamamlandı. Bu süreden sonra da adaylık sürecinde demokrasinin seçim safhasına geçmiş olduk. Bu arada Milliyetçi Hareket Partisi teşkilatlarıyla beraber il yönetimi, ilçe yönetimi ve diğer ilçe yönetimleriyle beraber, diğer aday arkadaşlarımızla beraber belli bir strateji dahilinde vatandaşlarımıza projelerimizi anlatmak üzere yollara çıktık. Biz siyasete girerken zaten Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin geleceğiyle ilgili belirli kaygılarımız nedeniyle siyasete girmiştik ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluş felsefesindeki sapmalar, 8 yıllık iktidar sürecinde olan sapmalar nedeniyle siyasi kulvara geçmiştik. Yoksa biz doktor olarak mesleğimizden son derece memnunduk.
Evet.
Aziz milletimize hekim olarak hizmet etmekten büyük zevk alıyorduk. Ancak gelinen süreç sadece hekim olmanın yeterli olmadığı, birikimlerimizi milletimize başka bir kulvarda da aktarmak gerektiğini ortaya koydu.
Bu süreç isterseniz şimdi, isterseniz daha sonraki zamanda aktarabiliriz. Çok önemliydi çünkü. Bu 8 yıllık iktidar sürecinde her vesileyle devletle millet kavga eder hale getirildi. Siyasi iktidarda her kurumla çeşitli vesilelerle kavga oluştu. Her farklılık bir ayrışma noktası haline getirildi. Milletimiz her vesileyle 62 etnik farklılıktan bahsedilerek bir ayrışmaya doğru götürüldü. Mezhep çatışmaları her an gündeme getirildi ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurumları her vesileyle yıpratıldı. Bunu hep beraber yaşadık. Bu süreçte Anayasa Mahkemesi tartışmaya açıldı. Hukuk sistemimiz tartışmaya açıldı. Bir Ergenekon süreciyle ordumuz bir asimetrik psikolojik harekatla yıpratılmaya başlandı. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluş felsefesinin dışında Avrupa Birliği süreci destekli, ABD destekli Cumhuriyeti yeniden tanımlama gayretleri oluştu. Burada birçok ortak mevcuttu bu projede. Liberal aydınlarımız vardı. Cumhuriyetle kavgalı ikinci cumhuriyetçilerimiz vardı. Yine etnik bölücüler vardı. Yani bizim 1000 yıllık kardeşliğimize rağmen bu kardeşliğimize helal getiren, dışarıdan güdümlü, Kürtçü, etnik bölücü, terörist başının yönlendirdiği bir hareket mevcuttu. Bütün bunlar Cumhuriyetimizde bir ayrışma noktası haline geldi. Bu bugün çok daha net ortaya çıkmaktadır. Özellikle Doğu'da ve Güneydoğu'da bir Habur süreci yaşanmıştır. Habur sürecinden sonra bir sivil itaatsizlik süreci başlatılmıştır. Siyasi iktidar ucu açık açılım süreci diye başlattığı süreci kontrol edemez hale gelmiştir. Bu sivil itaatsizlik eylemlerinin sonucunda bir milletvekilimiz güvenlik güçlerimize tokat atma cüretini gösterebilmiştir. Yine bir başka milletvekili arkadaş Güvenlik güçlerimize taş atma cesaretini gösterebilmiştir. Bütün bunlar daha dün bir başka şey daha olmuştur. 1 Mayıs'ta Emek Bayramı olarak kutlanan, İşçi Bayramı olarak kutlanan bayramda bazı gruplar, tüm emekçi arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi ayrı tutarak söylüyorum tabii, bazı gruplar Taksim'deki Atatürk heykelinin üzerine çıkarak, koşu bağlayarak, çeşitli bayraklar asarak Atatürk büstümüze tokat atma cüretini gösterebilmişlerdir.
Evet.
Biz bu ucu açık açılım sürecinin Türkiye için çok ciddi bir tehlike oluşturduğunu düşünüyoruz. Bu süreç ciddi bir etnik ayrışmaya, karşılıklı kardeş kavgasına yönelebilecek bir durumdur. Bizim bütün çabamıza rağmen, söylediklerimize çok dikkat etmemize rağmen bu konuda mümkün olduğu kadar herkesi sükunete, itidale, sakin olmaya davet etmemize rağmen bu sürecin belli bir süre sonra kontrol edilemez olması muhtemeldir. O nedenle tüm siyasileri bu konuda son derece aklı selimle hareket etmeye davet ediyoruz.
Evet Murat Bey, bu anlattıklarınızı yerele indirgediğimizde az önce de söyledim. Uzun süredir seçim çalışması yapıyorsunuz. Vatandaşlarımıza, Bolu halkına bunları anlattığında Bolu halkının tepkisi ne oluyor? Karşılığında ne alıyorsunuz?
Bunu anlatmamın sebebi yerel anlamda değildi. Bizim siyasette Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, kuruluş felsefesine uygun, Cumhuriyetimizin yapılanmasına uygun, devlet anlayışına uygun yeni bir siyaset anlayışı üretmek amacıyla siyasete girdik.
Evet.
Bunları onun için anlattım. Yoksa yerelde vatandaşımızın dertlerine bunlar çare olmuyor tabii. Ancak ulusal varlığımız, ulusal bütünlüğümüz, milli birlik beraberliğimiz, vatan birliğimiz olmaz ise yereldeki problemlerimizin hiçbirini çözmemiz mümkün değildir.
Tabii ki o.
Bizim öncelikle misak-ı milli sınırları içinde milli birliğimizi sağlamamız, bin yıllık kardeşliğimizi pekiştirmemiz, terör belasını bitirmemiz ve tamamen kalkınmaya, vatandaşımızın problemlerini çözmeye ve çağdaş bir yapılanmaya geçmeye ihtiyacımız vardır. O safhada da yereldeki problemlerden tarımdan tutun ekonomiye, yerel siyasetten tutun eğitime, sağlıktan tutun turizme kadar bütün alanlarda 8 yıllık iktidar sürecinin büyük eksiklerini vatandaş da bize anlatıyor, biz de tespit ediyoruz. Bunlara uygun hem yerelde bizim hem genelde Milliyetçi Hareket Partisi'nin ciddi projeleri var. Bunları da anlatıyoruz. Bizim tabii 18 yıllık hekimlik sürecinde Bolu'daki halkımızla çok yakın ilişkilerimiz olması nedeniyle ciddi bir güven tesisi söz konusudur. Biz yapamayacağımız hiçbir şeyin sözünü vermedik geçmişte.
Yaptığımız hiçbir şeyden çıkar sağlamak gayemiz olmadı. Yani bu işlerin hiçbirinde ne oy ne rant sağlama amacıyla yapmadık.
Evet.
Sadece bu aziz milleti sevdiğimiz için bu millete bir borcumuz olduğunu, çünkü biz bu cumhuriyetin imkanlarıyla, bu cumhuriyetin okullarında bu ülkenin kaynaklarıyla yetişmiş insanlarız. Bu kaynaklarla yetişmiş birisinin yapması gereken de bu cumhuriyete borcunu ödemektir diye düşünerek hep bugüne kadar çalıştık. Şu günde yine bu cumhuriyete, bu vatanı bize emanet edenlere ve emanet olarak bırakacağımız çocuklarımıza borcumuzu ödemek niyetiyle buradayız, ders çalışıyoruz.
Evet.
Biz hep hayatımızda ders çalıştık. Biz hep hizmet ettik. O nedenle buralardayız.
Evet, Sayın Yapıcı, son olarak bir soru daha sorup sözü arkadaşlara bırakacağım da. Daha önceki seçimlerde Murat Yapıcı Milliyetçi Hareket Partisi'nin sürekli gündeme geldi. Aday olacağına dair. O dönemler böyle gündeme gelmesine rağmen aday olmadınız ve bugün aday oldunuz. Neden o zaman değil de şimdi?
Şimdi tabii daha önce hakikaten çok ciddi teklifler geldi.
Evet.
Her seçim döneminde ben 1992 yılından beri Bolu'dayım. Her seçim döneminde bana milletvekili adaylığı, belediye başkanlığı adaylığı gibi teklifler gelmiştir. Ama o dönemde o günlere kadar Bolu'daki yerel siyasette ciddi bir boşluk yoktu. Yani siyaset belli bir kulvarda gidiyordu. Siyaset bu kadar bir zaaf içinde değildi. Bu 8 yıllık süreç çok önemli. Diğer illerle karşılaştırdığımızda, çevremizdeki illerle karşılaştırdığımızda bir gidiyoruz, bakıyoruz. Çevremizdeki tüm iller teşvik kapsamına alınmış, sanayileşmiş, nüfusları artmış, sanayi yatırımları artmış, işsizlikleri azaltmış, ilin katma değeri artmış, ürettikleri artmış, gelir düzeyleri artmış. Bizde de tam tersi olmuş. İlçelerimiz dahil teşvik kapsamına alınamamamız nedeniyle yatırımlardan faydalanamamışız. Turizm yatırımlarımız gelişememiş, sanayi ile ilgili herhangi bir yatırım yapılmamış. İlimizdeki yerel yöneticilerin bu il genel meclisi üyeleri, diğer yerel yöneticiler dahil ciddi anlamda bir zafiyet göstermişler. Bunu biz de söylemiyoruz. Bazen belediye başkanımız kendi milletvekili arkadaşlarımıza söylüyor. Yani yetersiz kaldılar, çoluk çocuk bunlar. İşte bunlar bir şey yapmadılar. 8 senedir hep ben yaptım. Bunların boşluğu oldu. Bana da yardım etmediler falan diye. Bu gerçek ama yani bakıyoruz Bolu'muzda herhangi bir sanayi yatırımı yok. Organize sanayide yeni bir yatırım gelişmemiş. Diğer Küçük sanayide ve sanayi sitesindeki esnafların işlerinde ciddi azalmalar olmuş. Tarımdaki vatandaşlarımız, köylerimiz tamamen boşalmış. Hayvancılığımız bitmiş. Hayvancılıkla uğraşan köylümüz kalmamış. Tarımda patates, buğday üretimlerimizde ciddi anlamda azalma olmuş. Köylünün geliri azalmış. Mazot giderleri, değişik girdileri hepsi artmış. Yine işçinin, memurun elde ettiği gelirlerde ciddi azalmalar olmuş ve Bolu küçülmüş. Ciddi anlamdaki bu boşluğu mutlaka birilerinin doldurması gerekiyordu. Yani birilerinin Bolu'ya sahip çıkması gerekiyordu. Bolu sahipsizdi. Biz Bolu'ya sahip çıkabilmek, Bolu'nun problemlerini çözebilmek, Bolu'nun dertleriyle dertlenip Bolu'daki sivil toplum örgütleriyle beraber Bolu'da ciddi projeleri ortaya çıkarabilmek için aday olduk.
Evet.
Bolu'nun böyle bir kapasitesi vardı. Geçmiş siyasi iktidardaki arkadaşlarımız bunları kullanmadılar. Sivil toplumların, örgütlerin hepsinde, sendikalarda, odalarda çok ciddi deneyimli, ciddi bilgi birikimi olan, bu konuda çok iyi yetişmiş arkadaşlarımız var. Bolu'yu da çok seven, en az bizim kadar seven arkadaşlarımız bunlar. Diğer siyasi partilerde de çok önemli arkadaşlarımız var. Ancak siyasi iktidar, ben bilirim, ben yaparım, benim dışımdaki insanlar bu işten anlamazlar. Muhalifler zaten akıl sağlığı bozuk insanlar, onları psikiyatri hastanesine göndermek lazım gibi söylemlerle geldiler. Ya en son bir demeç var şimdi. Bana rakip olamazlar diyor arkadaşımız. Yani 8 yıllık süreçte neler yaptıklarını ortaya koyarlarsa veya bugüne kadar Bolu'ya yaptığı hizmetleri ortaya koyarlarsa ne kadar rakip oluruz, ne kadar olmayız onu değerlendiririz.